Karabük'te elektrik dağıtım faaliyetleri iki bin dokuz yılında özel sektöre devredildi. Özellikle Yenice ilçemizde sel, kar, fırtına gibi doğa olaylarından kaynaklı arızalar son yıllarda büyük artış göstermiş, en ufak yağışta dahi elektrikleri kesilir olmuştur. Yaşanan bu kesintilerden dolayı hemşerilerimiz büyük mağduriyet yaşamaktadır. iki bin dokuz yılından bu yana Karabük'te elektrik dağıtımı yapan firma iki bin yirmi üç yılında kent genelinde bin iki yüz yirmi iki kilometrelik elektrik hattının bakımını tamamladıklarını beyan etmiş. Madem sorunlu hatları yeniliyorsunuz, Yenice ilçemizde bu sorunlar neden devam ediyor? Buradan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Yeniceli hemşerilerimizin karda, fırtınada, dondurucu havalarda elektriksiz kalmasını engelleyin. Hemşerilerimizin bu sorununa kalıcı çözüm bulun.